Merhaba arkadaşlar, yeni videoda hepinize hoş geldiniz kanalımıza arkadaşlar. Kurulum yapıyoruz. Bugün bir puf kurulumu yapacağız. Şöyle göstereyim. Uzun zamandır dışarıya pek çıkamıyoruz ama olsun. Gene de bir puf kurulumu yapalım arkadaşlar. Şöyle güzel pembe. Satış fiyatımız yüz seksen T L. Yerimiz Kars merkezde arkadaşlar. Bir kurulum yapalım dedik. Bakalım nasıl olacak. Bunlar da ayaklar arkadaşlar. Plastik. Plastik ayaklar var. Nasılsınız? Ne var ne yok YouTube'da? Bayağıdır video izleyemiyoruz arkadaşlar. Video izleyemiyoruz bazen. Bu da puf kurulumu arkadaşlar. Evet. Şöyle böyle evet. İşte böyle işte arkadaşlar, çalışıyoruz yazın. Herkes gibi bize çalışıyoruz. Maalesef işler güçler kovalamak zorundayız. Çalışmayana ekmek yok. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız arkadaşlar. Söylediğim gibi tek kurtuluş yolu çalışmak. Böyle bak, bu köşelerden güzelce böyle sıfırlıyorsunuz arkadaşlar. Evet, milimlik. Ondan sonra sıkmaya devam. Bayağıdır YouTube'a da video atmıyordum. Dedim bir video atayım bari. Boş gitmesin. YouTube işi de arkadaşlar çok yavaş ilerliyor ya. Vallahi çok yavaş ilerliyor. Bakalım nasıl olacak, nasıl olacak. Abone olmuyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bize destek çıkarsanız sevinirim. Abone olun, yorum yapın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Daha gidemiyoruz pek, tarihi eser videolar çekemiyoruz. İnşallah ileride düzeltiriz. Potansiyelimizi var gibi yani. Bir düzeltmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Bakalım bakalım nasıl olacak. Istor Mobilya arkadaşlar, dükkanımızın adı Istor Mobilya, Faik Bey üzerinde. Mekanımız Faik Bey üzerinde arkadaşlar. Şu Faik Bey'deki Gündoğdu var ya. Heh, onun yanındayız. İsteyen gelebilir arkadaşlar. Gelin çayımızı kahvemizi içersiniz, izlersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumsuz bırakmayın bizi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle göstereyim nasıl oldu diye. Böyle arkadaşlar bunu yatakların önüne falan koyuyorlar. Abi şöyle bak bak ben. Artık bilmiyorum bak, ben hiç bilmiyorum. Kullanmayı bilmiyorum. Burada artık ne yapıyorlarsa. <laughs> Değil mi? Şöyle üstünü çeksen Ahmet. Baya güzel bir pufmuş ha bu da.
Şu şekilde on numara bir puf arkadaşlar. Şöyle. Kaliteli arkadaşlar. Gündoğdu Mobilya'nın yanında istor Mobilya gururla sunar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben biraz bunun üstünü bir deneyeyim. Bakın nasıl konforluymuş. Aa. Aslında iyiymiş ha. Tam spor valet. Kendinize bakın. Görüşürüz.